Bu yazıyı fark eder. Hele, hele garip mezarına kim gelir gider? Gittim baktım, 3-5 tane kuş döner.
Bunu nasıl başaralım diye şiirine bunu taşıyalım. Ne diyor? Gözümden sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Olacaktır. Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Eyvallah Sayın Kaymakamıma Köroğlu'ndan buraya 4,5 kilometre bir yolumuz var. O yolun altyapısı yapılmış. Üzerine belki bir günlük malzeme. Bismillah.
Biz buzul çağında savaştık o gün.
Yeni nesil birbirini tanımıyor. Akrabalık bağları koptu kopuyor. Bunun önüne geçebilmek için yılda bir iki sefer buna benzer organizasyonlarla akrabalığı, dostluğu, komşuluğu perçinlemek lazım. Ben muhtarımıza, azalarımıza, eski muhtarımıza çok teşekkür ediyorum.
Bizim amacımız dışarıda köylerimiz çok. Hepsini bir araya getirmek. Yılda bir sefer olsa bile herkes gurbet hasretini gidersin diye bu festivali yapıyoruz. Çünkü biz halkımızın, milletimizin sevdalısıyız.
Köroğlu köylüyüm. Ben de İstanbul'da oturuyorum. Bu festival için geldim. Bu festivali geleneksel hale getiren dernek başkanımız, aynı zamanda köy muhtarımız Güven Yıldız ve yönetimine teşekkür ediyoruz. Bundan sonra bu tür organizasyonun devamını diliyorum.